Tarım ve Orman Bakanı Bekir Pakdemirli'yi koltuğundan eden hataları ortaya çıktı. İşte Pakdemirli'nin Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın gözünden düşüren hamleleri. Geçtiğimiz hafta resmi gazetede yayınlanan duyuruyla Tarım ve Orman Bakanı yerini Vahit Kirişci'ye bıraktı. Bekir Pakdemirli görevden affını istediğini belirtse de kamuoyunda gelen görev değişikliğinden kendisinin bile sonradan haberinin olduğu konuşuldu. Birçok şaibeli işe adı karışan Bekir Pakdemirli'nin neden görevden alındığı ise merak konusu olmuştu. Bu konuda Ankara Kuşu'dan bomba iddialar geldi. Ankara kulislerindeki duyumları sosyal medya sayfasında paylaşan Ankara Kuşu, Pakdemirli'nin Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da alışveriş yaptığı marketteki hileli ürünleri ortaya çıkarması kendisini koltuğundan ettiğini ileri sürdü. Ankara Kuşu Pakdemirli'yi görevinden eden hamleleri şöyle sıraladı. Hileli ürün satanlar listesinde Erdoğan'ın alışveriş yaptığı bakanlığa ait Tarım Kredi Kooperatifi de vardı ama asıl sansasyon hile yapanlar arasındaki Kaanlar Peynircilikti. MÜSİAD'ın eski genel başkanı, şeyin kankası Abdurrahman Kaan ve görevden alınacağı akşam, kaynananın yaptığı dolmaları almak için İzmir'e bakanlığın aracını mı gönderdin, diye sorulmuş. Yine bir diğer iddiaya göre Bekir Pakdemirli'ye, Ankara Kuşu'na açtığın şahsi dava için neden bakanlığın avukatlarını duruşmaya yönlendirdin, diye sorulmuş, sonrası malum. Şut, ifadelerini kullandı.